Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
İyi akşamlar. Ee, öncelikle e, zor bir deplasman. Malatya deplasmanı her zaman zordur. Çünkü e, kendi sahasında bir oyun anlayışı olan takım buraya e, gelen bütün takımlar zorlanıyorlar. Yani buradan kolay galibiyet çıkarmak biraz zor. E, bir sıfırlık galibiyet e, bizim için çok önemliydi. Zor bir deplasmandan üç puanla dönmek e, bundan sonraki bakış açımızı tabii ki biraz daha farklılaştıracak lige. Öncelikle oyuncularımı tebrik ediyorum. İyi mücadele ettiler. E, golün öncesinde ilk yarının ilk yirmi dakikası ve golden sonraki bölümde özellikle Gökhan girdikten sonra çok önemli fırsatlar yakaladık. Skoru daha da farklı hale getirebilirdik. Biraz daha konsantrasyonumuz iyi olsaydı, daha dikkatli olsaydık ama dediğim gibi zemin de oyunun ikinci yarısında özellikle çok da futbol oynanacak durumda değildi. Çok bozuldu zemin. Bu da doğal olarak pas ritminin düşmesine, özellikle rakip ceza alanı içinde daha pozisyonları canlı hale çevirmemize engel oldu diyebilirim e, oyunun devamında. Ama genele baktığımız zaman e, fazla maç oynuyoruz. Üç günde bir maç oynuyoruz. Kolay değil bu. E, Yoruluyorlar oyuncularımız. Seyahatler, antrenmanlar, yani yeterince dinlendirmeye çalışıyoruz ama tabii tamamen e, fizik güce dayalı bir e, oyun olduğu için gerçekten onları da e, anlamak lazım biraz. Bugün itibariyle kazanılan üç puan yolumuza e, emin adımlarla gittiğimizi e, bir kez daha hem taraftarımıza hem camiamıza çok net bir şekilde gösterdik. İnşallah e, oyunlar, sonuçlar e, bu şekilde devam eder.
Ajanstaki arkadaşlardan soru var mı? Yok. Türkiye Spor Yazarları Derneği'nden iki sorumuz var hocam. Ogün Şahinoğlu, Sabah Gazetesi. Necip, Joseph ve Atiba üçlü orta saha kurgusuyla sahaya çıktınız. Beklentileriniz ve planınız neydi? İkinci devredeki oyununuzda Mensah'ın etkisi nasıl oldu?
Şimdi Bizde e, genelde e, oynayabilecek e, yirmi taneye yakın oyuncumuz var. Yani zaten şu ana kadar oynanan bölümde bu oyuncuların hepsini kullandık. Yani Necip de oynuyor, Josef oynuyor, Atiba oynuyor, orta sahada Mensah oynuyor, Adem'i oynatıyoruz, işte Dorukhan oynuyor. Ee, Birçok bölgede e, değişken oyuncularla oynuyoruz. Bazen oyuncularımızı dinlendiriyoruz, bazen farklı oyuncularla oynuyoruz ama şu ana kadar e, kendi açımdan şunu söyleyebilirim. Bütün oyunculara güvendiğimi ve her oyuncuyu her maçta kullanabileceğimi çok net bir şekilde gösterdim zaten. O yüzden bazen değişimler oluyor. Bugün daha güçlü bir orta sahayla başlamak istedim. İkinci, ilk yarı sıfır sıfır gol olmayınca bu sefer bir tane Necip'i dışarıya alıp Mensah'a kattık. Adem'i de oynatabilirdim ama bugün Mensah'ı tercih ettim. Bir dahaki maçta Adem oynayabilir, Oğuzhan oynayabilir. Yani oynayacak oyuncularımız var ve hepsine güveniyoruz. Ya ben oyuncularıma güveniyorum. Camiamız da oyuncularımıza güvensin. Çünkü oynattığımız oyuncuların hepsi sahaya çıktığı zaman elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar. İşte Larin oynuyor, orada bazen N'Koudou oynuyor, Aboubakar oynuyor, o çıkıyor, Larin oraya geçiyor. E sahada Raşit'i oynatıyoruz, Raşit çıkıyor, Gökhan giriyor. Olmadı N'Koudou oraya geçiyor. Yani birçok saha içinde birçok e, pozisyonu değiştirebiliyoruz. Bu da e, bizim için ligin devamında gerçekten bize e, çok fayda sağlayacak bir durum. Öyle düşünüyorum.
Hocam son soru T R T Spor'dan Tuna Akdemir, Cenk Tosun ve Montero'nun son durumlarını sormuş.
Montero, e, Montero antrenmanlara başladı. E, iki, iki gündür antrenmanlara çıkıyor takımla. Bundan sonrası için onu kadro düşünebiliriz. Ama Cenk henüz antrenmanlara başlamadı. Tahmin ediyorum Cenk'i de e, hafta sonu Gaziantep maçından sonra öteki hafta Cenk de e, aramıza katılır diye düşünüyorum. Ama en önemli tarafı işte bu haftayı geçebilirsek öteki hafta çok değerli maçlar var. Bizim için belki de e, ligin en önemli haftası olacak öteki hafta. Bu haftayı bitirebilirsek e, iki Başakşehir, bir Fener maçımız var. Bu hafta ligin bizim için en önemli haftası. Belki de kaderimizin belli olacağı, Türkiye Kupası'nda hedef yapıp hedefe çıkabileceğimiz, ligde pozisyonumuzun belli olacağı çok değerli bir hafta. Ondan sonra milli maç arasına gireceğiz. O aradan sonra zaten kalan bölümü tam kadro oynayacağımızı düşünüyorum. İyi akşamlar.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil.
Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
İyi akşamlar. Ya Beşiktaş zaten e, biliyorduk. E, ligin en fazla pas yapan takımlarından bir tanesi. Pozitif anlamda. E, bu bizim için sürpriz olmadı yani pas yüzdesi olarak. Fakat e, hafta içi çalışmalarımızda e, özellikle Atiba'nın savunma arkasına koşular yapacağını e, söyledik ve bunun için de gerekli önlemleri aldık. Fakat yerden gelen e, bir sızma pasla e, offside e, bir beklentisi vardı ama e, gerideki oyuncumuz offside'ı bozmuştu. Mustafa'nın sezon e, maçın başında kaçırdığı net bir pozisyon var. Yani o da kalecinin Utku'nun tesadüfen ayağıyla yaptığı bir refleks sonucunda e, bir golden olduk. E, zaman zaman e, bir sıfırdan sonra pozisyonlarımız oldu. E, bunlardan bir tanesini değerlendirirseydik belki de maç e, bir bir bitecekti. E, çok istedik e, maçtan puan ve puanlar almak. E, oyuncu arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de ellerinden geleni yaptılar. İyi mücadele ettiklerine inanıyorum. Ama bazen e, bu tür maçlarda pozisyonları ve pozisyonu değerlendiren takımın galip geldiği bir müsabaka oldu. E, bundan sonraki önümüzdeki Denizli maçına bakacağız. E, bu maçı unutmak zorundayız artık. E, taraftarlarımızdan, camiamızdan e, bu maçla alakalı özür diliyoruz. Keşke. Ama şu var, e, oyuncu kardeşlerimizin gösterdiği mücadelenin karşılığı bu olmamalıydı. E, özellikle hakemin de bazı zaman zaman içerisinde e, bir baskıdan dolayı bazı kararlarında e, eşitlik anlamda sıkıntılar yaşadığını gördük. Ama sonuçta Beşiktaş'ı tebrik etmekten başka söyleyecek bir şey yok.
Sen sonra mı? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.